Bahçemizde son kalan limonları da topluyoruz. Bayağı uzun zamandır bahçeye gelememiştik. Limonlar sapsarı ve bayağı bir dalında oluşmuşlar. Şöyle bir güzellikleri sizinle paylaşalım. Şu anda mis gibi limon kokusu. Yapraklarının ve kendisinin harika görüntü. Şimdi şöyle sapından kesiyoruz kesmenin de. Çok öyle uzun şekilde de değil. Şöyle dibinde biraz bırakacak şekilde sapından kesiyoruz. Tekrar bir daha şöyle göstereyim. Bu şekilde limonumuzu hasat ediyoruz. Topladığımız limonlar. Şöyle biraz daha. Kocaman kocaman maşallah. Ayağımı çekti. Ağacımız çok büyük değil ama maşallah çok bereketli. Daha önce de toplandı. Kalanlar da iyice büyümüşler. Canlarım benim, çok güzelsiniz.